Selamlar dostlar. Bootstrap serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde tipografi ve image özelliklerini göreceğiz. İlk başlığımız headings'ler, başlıklar yani. Burada normalde H bir, e, H bir diyorum. H T M L etiketlerinde bulunan H bir etiketlerini gösteriyor. İşte H birleri kullandığında böyle bir görüntü elde ediyorsun diyor. Burada da kendilerini oluşturmuş olduğu başlık etiketleri özelliklerine sahip elementler var. Şimdi bunları bu şekilde de kullanabilirsiniz. Direkt H bir H T M L etiketlerinde de kullanabilirsiniz. Aradaki tek fark şu. S E O, e, kuralların gereğince işte mesela, e, arama motoru sana şunu diyor. Semantik yapıda bir, e, sayfa oluşturacaksan, e, şunu diyor sana. H T M L etiketinde, ki bu en basit bir kuraldır. E, H T M L etiket sayfanda diyor. Bir herhangi bir veya işte bir sayfanda H bir etiketinden sadece bir tane olmak zorunda diyor. Bu, bu sektörün en basit kuralı aslında. Frontend'in H T M L'in en basit kuralıdır bu. E, H bir etiketinden sayfanda sadece bir tane olmalı diyor. Onun sebebi de şu. H bir etiketi en büyük başlık etiketi ve en vurgulayıcı etikettir. İşte senin sayfanda bir tane bundan bulunmalı diyor. Çünkü arama motoru, işte son kullanıcı arama motoruna geldi ki nokta nokta nasıl yapılır veya nedir yazdı. Bu konuyla alakalı içerikler paylaşan sayfaları arama motoru tarıyor. Tamam mı? H T M L dosyalarını tarıyor. Direkt işte sallıyorum H bir etiketine bakıyor. Tabii birçok şeye bakıyor da bu S E O muhabbeti, e, sıralama muhabbeti çok derin konular aslında. Bunları anlatmayacağım burada ama kafanızı daha rahat canlansın diye söylüyorum. İşte gelip H bir etiketine bakıyor ki burada vermiş olduğu, son kullanıcının aratmış olduğu konuyla alakalı, e, en iyi eşleşen başlığa bakıyor mesela. Sallıyorum şu an, örnek veriyorum. Senin H bir etiketine buna cevap veriyor diyelim. Direkt buna bakıyor mesela. Bunu alıyor, tamam. Seni sıralamada yukarı çıkartıyor. Yani nokta nokta nedir veya nasıl yapılır yazdığında sayfalara sıralanıyor ya senin, e, tarayıcında. Aynı şekilde seni sıralamada yukarılara taşıyor mesela. İşte S E O puanı yüksekse sıralamada yukarı çıkıyorsun vesaire. O yüzden bu önemli. Yani bir başlık oluştururken H etiketini oluşturmanız S E O açısından sizin için daha iyi olur. Tabii şunu diyebilirsin. Benim için S E O'nun bir önemi yok. Ben sadece güzel gözüksün ve hızlı yapmak istiyorum diyorsan ya bu şekilde kullanabilirsin. Bir de şu yöntem var. Sayfamda bir tane H bir kullanmak istiyorum ama bu özelliğe sahip birden fazla element gözüksün istiyorum. Sayfamda işte ben bir yapı oluşturdum, bir tasarım çizdirdim. E bu, e, bu tipte, yani bu görüntüde birden fazla başlık var. O zaman ne yapacağım dersen yine sayfanda bir tane H bir etiketi, H bir etiketi kullanırsın. Ama bir taneyi kullandıktan sonra diğerlerini Bootstrap'taki başlık etiketlerini kullanabilirsin mesela. Anladın mı? Bunu bu şekilde kullanabilirsin.
Onun haricinde Customize Heading var. E, burada e, bahsetmiş olduğu aslında şu. E, ikinci başlık, ikinci metin, ikinci text gibi bir şey. Bakın, fark ettiyseniz burada zaten rengi daha solgun duruyor. Text body secondary diyor aslında zaten. Sayfadaki ikinci başlık gibi bir şey demek. İkinci metin gibi bir şey demek bu. Onu niye kapattıysam. E, display headings'ler var. Bunlar da normal heading'lerden, yani normal başlıklardan çok daha büyük olan başlıklar. Zaten bu display altı, yani sonuncu elementi neredeyse H bir ile aynı boyutta. Belki daha büyük, belki biraz daha küçük olabilir. Onun haricinde dediğim gibi daha büyük. Display bir zaten herhalde bir seksen yetmiş seksen piksel var. Bir bakalım. E, font size beş rem diyor. seksen piksel zaten. Yani seksen piksel bir e, başlık kullanır mısın bilmiyorum ama şey olabilir mesela. Hero section'daki alanda işte bir açıklama metnin, bir vurgulayıcı metin olacaktır. Orada display bir e, özelliğini kullanabilirsin mesela. E, tabi tamamen sizin kullanım alanınıza, kullanacağınız e, yapıya kalmış bir şekilde. Hani bunları kopyalayıp bakıcı, bakalım diyeceğim ama burada değişen bir şey olmayacak. Orada gördüğümüz şey zaten bize kendisi gösteriyor, anlatmış olduğu şey. Sayfada bu şekilde kullanabilirsin. Onun haricinde lead kısmı var. Burada zaten şeyi gösteriyor. Ee, normal H T M L etiketlerinde olan şeyi gösteriyor. Ben burada alignment'ları sıralamaya bakacağım. Şimdi e, hizalamalara gelelim. Burada şimdi text center, text end, işte text start, bu özellikler var. Bunlar da şu. Zaten e, anlayacağınız üzere aslında H T M L, C S S kodlarında text center var ya, ondan bahsediyor. Text align center, text align end, text align e, start, bunlardan bahsediyor. Hatta kendimiz yapalım bir örnek. Onu da göstereyim size. İşte buraya bir paragraf yazalım. on kelimelik bir e, cümle olsun. Şundan üç tane yapalım. Bunun class'ına gelip text start diyelim. Bunun class'ına gelip text center diyelim. Bunun class'ına da gelip text end diyelim. Bir bakalım sayfamızda. Bakın, görmüş olduğunuz gibi birincisi text start'ta sayfanın başından başlatıyor. Text align left vermiş. Text center ise text align center veriyor. Text end ise text align right veriyor. Bunu gidip C S S yazmaktansa mesela e, bana sorduğun zaman ne nasıl cevap veririm sana? Bu üç özelliği ben mesela çok fazla kullanıyorum Bootstrap'ta. Çünkü çok işe yarar. Gidip C S S'e class ismini yazıp işte onun içine text align center vesaire yazmaktansa class ismini verip geçiyorum. Mesela çok kullanışlı. Acayip derecede kullanıyorum mesela ben bu üçünü. Yani bu üçünü çok kullanacaksınızdır muhtemelen. Ben severek kullanıyorum. Siz de severek kullanacaksınızdır. Çok işe yarar bir özelliktir bunlar. Şimdi burada göstereceğim şeyler aslında bu kadar. Daha fazla bir şey göstermeyeceğim.
E, bu dokümantasyon sayfasında gelip e, tipografiye content başlığından tip-, tipografiye gelip daha fazlasını görebilirsiniz. Burada basit basit şeyleri gösteriyor aslında. İşte burada da listeleme elemanlarını göstermiş, inline listi göstermiş vesaire. Bunlarla vakit kaybetmek istemiyorum. Bu bölümleri hızlıca geçip e, tamamen Bootstrap kodlarıyla bir e, proje yapacağız. Çabucak ona gelmek istiyorum ki orada daha çok e, şey öğrenirsiniz ümidiyle onu düşünüyorum. Şimdi image başlığı altında responsive image dediği bir e, muhabbet var. Bu nedir? Şimdi bunu size göstereceğim. Bunu size göstermem için e, benim bir tane görsele ihtiyacım var. Bu görseli nereden bulacağız? Freepik'e girelim bakalım. Bir tane görsel indirelim. İşte bu ne olur? Fark etmiyor abi. Bana bir tane görsel ver işte. Şu olur mesela. Şu da olur. Bunu indirelim. Bunu gelip nereye atacağız? İkinci monitörde buraya atacağız. Ders birin içerisine. Şimdi hatta bunun ismini de değiştirelim. İsmi çok uzun oldu. Image nokta jpeg olarak kalsın. Tamam. Şimdi ben buraya bir image etiketi açıyorum. Ee, S R C'sine image nokta J P G kullanacağım. Şimdi bunu buraya kaydettim. Sayfaya kaydettim direkt. Sayfada bu şekilde bütün büyüklüğüyle geldi. Şimdi ben normalde ne yapmam lazım? İşte image'e C S S'ten gelip işte display block vermek istiyorsan verebilirsin. Width'ine yüzde yüz vermem lazım ki taşma yapmasın. Veyahut bir işte maksimum genişlik vereceksem ne yapacağım? İşte max width vereceğim. Sallıyorum dört yüz elli piksel. Bunu verdikten sonra object fit e, cover vereceğim ki o görselin şeyi bozulmasın, yapısı bozulmasın diye veriyorum bunu. O, e, görseli küçülttüğün zaman bazen görsellerde kaymalar mevcut oluyor. İşte sağdan soldan yukarıdan kayıyor. Görselin kalitesi çok düşüyor. Object fit cover verdiğin zaman o şeyi kapatıyor senin için. O çirkin görüntüyü kapatıyor. Görseli verdiğin genişlikte e, tamamının kapsamasını sağlıyor. Anladın mı? O şeyi e, bozuntu, bozuk görüntüyü ortadan kaldırıyor. Şimdi normalde benim yapmam gereken buraya gelip dört tane, gerekiyorsa beş tane, gerekiyorsa altı tane vesaire kod yazmam gerekiyor. Şimdi ben bunları buradan siliyorum. Burada bana vermiş olduğu image fluid dediği bir özellik var. Tamam, ben buraya gelip kaydediyorum. Class'ına bunun image float veriyorum. Fluid artık ne nasıl okunuyorsa. Bak burada görmüş olduğun gibi max width tabii ki de vermiyor. Çünkü senin ne değer vereceğini bilemez. Ama şöyle Şöyle bir şey yapalım hatta. Buraya bir div oluşturalım. Div'in için işte ne diyelim? Style'ına işte işte width beş yüz piksel diyelim. Tamam mı? Hatta şunu önce bir silelim. Şu class'ı bir silelim. Benim işte beş yüz piksel genişliğinde bir e, elementim var. Bunun içerisine bir image koyacağım. Ama ben bunu yaptığım zaman bak görmüş olduğunuz gibi sayfa kayıyor. Görsel çok büyük. Ben buraya gelip class ismine image fluid verdiğim zaman bakın burada ne olmuş oldu? Max width yüzde yüz, height'ını auto verdi. Bu ne demek oluyor? Tamamen responsive görseller oluşturmanı sağlıyor arkadaşlar. Oluşturmanızı sağlıyor. Ben buraya gelip bu width'i buradan sileyim. Responsive daha rahat anlayalım diye siliyorum. Bakın buraya görmüş, burada görmüş olduğunuz üzere görsel tamamen responsive, uyumlu şekilde çalışıyor, hareket ediyor. Gördün mü? Sayfada ne herhangi bir taşma, bozma, etme hiçbir şey yapmıyor. Gördüğün gibi sayfada tamamen responsive şekilde çalışıyor. Çok güzel bir özelliktir. Bence çok kullanışlı bir özellik. Çok da kullanabileceğiniz bir özellik. Görsellere image fluid verdiğiniz zaman her bir görsele gidip max width yüz veya width yüzde yüz vermene gerek yok. Onun haricinde thumbnail oluşturabilirsin diyor. Image thumbnail verelim mesela bir class'a. Ee, bir hatta direkt bunun altına oluşturalım. Image thumbnail dediğin zaman da bak zaten direkt bir border bile geldi görmüş olduğun gibi. Bir padding verdi her bir yere sıfır nokta yirmi beş rem boyutunda, yani dört piksel boyutunda her bir yerine e, padding verdi. İşte background color verdi, gri tonlarında bir şey verdi. Bir border verdi bir piksel genişliğinde. Border radius verdi kendi şeyine göre sıfır nokta üç yüz yetmiş beş rem diyor. Herhalde iki piksel falan tekabül ediyor. Şey beş altı piksele falan tekabül ediyor. İşte max width yüzde yüz verdi. Height auto verdi. Yine dediğim gibi responsive yapıya uyumlu şekilde bir thumbnail oluşturdu aslında bize. Ee, onun haricinde bakalım align e, görselleri hizalama var demiş. Tabi burada float kullanıyor. Float'u burada gerçekten kullanmış mı? Mesela bunu görmemiştim. Hatta özelliği alıp biz kendimiz kullanalım bakalım. Float kullanmış. Şöyle bir şey var. Bundan bahsedeceğim. Float'u asla kullanmıyoruz arkadaşlar. Ben C S S derslerinde, C S S videolarında zaten float göstermedim. Bu float'tan bahsettim mi bahsetmedim mi bilmiyorum ama float'u asla ama asla kullanmıyoruz arkadaşlar. Float çok eski bir e, C S S özelliğidir. Biz bu float'u kullanmıyoruz. Float'u kullandıktan sonra Clear denilen bir mantık var arkadaşlar. Flood'un sonradan getirmiş olduğu bir e, yapı var. Yapı oluşuyor daha doğrusu H T M L dosyada. Onu clearlaman gerekiyor, temizlemen gerekiyor. Bu çok eski ve artık hiç kullanılmayan, bakın hiç kullanılmayan bir özellik. Bu büyük ihtimal Bootstrap üç veya daha öncesinden kalan özellikleri hala kullanabilirsiniz diye burada gösteriyor. Bu flood'u asla kullanmıyoruz. Onun haricinde M X Auto dediği muhabbet var. O da şu. M X Auto'yu aslında gösterdim zaten. Ee, işte image oluşturalım. Buraya image özelliğini koyalım. Hatta şöyle yapalım. Şunu silelim buradan. Bu buraya gelsin. Ee, iki yüz beş yüz piksel diyor. M X Auto dediği de şey de şu arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Margin right ve margin left'ten auto. Auto yani sağdan ve soldan e, ortala demek istiyoruz arkadaşlar. Sayfada belirli bir genişlik verilmişse bir e, etikete ona M X Auto verebilirsin. Eğer belirli bir genişliği yoksa sayfada o elementi M X Auto ile e, ortalayamazsın. Tabii ben bunu bu şekilde verirsem ne olacak? Şuna width iki yüz elli piksel diyelim. Bunu buradan silelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi M X Auto özelliği olmasına rağmen sayfada ortalanmıyor. Sebebi dediğim gibi belirli bir genişlik verildiği sürece M X Auto işe yarıyor. Sayfada ortalamanızı sağlıyor. Onun haricinde text center demiş. Bir görsele e, belirli bir width değeri vermediysen text center'ı kullanabilirsin. Onu da göstereyim. Tabi width beş yüz piksel verdiğim için olmayacak. Şunu şuradan bir silelim. Ee, bunun style'ına işte width beş yüz piksel buna diyelim, tamam mı? Text center özelliği görmüş olduğun gibi kullanabiliyorum. Bu alana e, text center verdim. Görsele verirsen bu işe yaramayacaktır. Direkt onun kapsayıcı etiketine text center özelliğini vermen lazım. Hatta verip deneyelim. Ya işe yaramayacağını siz de göreceksinizdir. Text center buna verdiğim zaman ne olacak? Doğal olarak şunu demiş oluyor aslında text center. İçinde bulundurduğun elementleri, e, inner elementleri sayfada ortala demiş oluyor aslında. O da içinde başka bir şey bulundurmadığı için elementi ortalayamayacak. Bu şu an ne oluyor? İçinde bulundurmuş olduğun inner elementi ortalıyor. Şu an ben bu image'e display block verirsem eğer display block verirsem sayfada ortalanmayacaktır. Çünkü inner element değil kendisi ama e, display block değil in, inline block kullanırsam o zaman yine sayfada ortalanacaktır. Bir sorun olmaz.
Onun haricinde ne var başka? Picture özelliğinden bahsediyor ve C S S, e, S C S S variable'larını gösteriyor. Onlar şu anlık bizim konularımız değil. Evet, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bootstrap'taki tipografiyi ve e, image özelliklerini gördük. İşte H bir etiketlerinde e, biraz konuştuk. S E O'dan biraz konuştuk. O nedir, ne değildir. Buradaki H bir class'ını kullanıp kullanmamanızın anlamını gö-, e, anlattık. Onu konuştuk biraz. Evet, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan veya sormak istediğiniz veya fikir belirtmek istediğiniz, şöyle yapabilirsin, bunu böyle yapabilirsin, şunu yapsan daha iyi olur dediğiniz şeyler varsa yorumlarda bunları belirtebilirsiniz. E, bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.